Başlık daha var. Bu da çok ciddi bir ihtiyaç ülkemiz açısından. Çünkü özellikle yaşlı bakımında, çocuk bakımında çok ciddi bir fonksiyonu olan bazı hanımefendiler var.
Evet.
Bunlar da ağırlıklı olarak işte Türkmenistan'dan, Türkiye Cumhuriyetlerden, evet, Türk soylu vatandaşlarımız ülkemize geliyorlar.
Türk soylu vatandaşlar.
Çeşitli şekillerde geliyorlar. Bazıları kaçak olarak çalışmak durumunda kalıyor.
Evet.
En azından belli bir süre. Bazıları Türkiye'den ayrılıp ailesini görmeye gidemiyor falan. Böyle karışık işler. Ama hakikaten çok kıymetliler. Çok büyük bir yük alıyorlar ailelerin sırtından. Emekleri de çok fazla.
Çok fazla.
Onlarla ilgili bazı beklentiler de var.
Var. Evet.
Yani izinli çalışsınlar, yani bizim yanımızda işte bir çalışanımız var mesela. İşte o hanımefendi kaçak çalışıyor ama biz bunun usule uygun, kanuna uygun bir şekilde evimizde çalışmasını istiyoruz. Çok seviyoruz, bırakamıyoruz diyen bir sürü aile var.
Şimdi bu rakamı paylaşalım mı?
Evet.
78.722 evde bakım hizmetinde olan yabancı olduğu tespiti var göç idaresinde. Ve siz de çok güzel ifade ettiniz. Çok büyük hizmet yapıyorlar.
Evet, evet, evet.
Ve pek çoğunun Türk soylu kardeşler olduğunu biliyoruz.
Evet, evet, evet.
Ne yapıyorlar? Bakın özellikle arkadaşlardan 60 bini, 78 binin 60 bini, 60.293'ü sadece İstanbul'da olanlar. Bizim büyüklerimiz, yaşlı olanlar, rahatsız olanlar, kronik rahatsız olan, uzun süreli bakıma muhtaç olanlar. Çok önemli bir ihtiyacı gideriliyorlar ve onlar o evde kalıyor. O ailenin bir parçası gibi kalıyor ve bununla ilgili toplumun her kesiminden bana en çok telefon buradan geliyor. Dedik ki arkadaşlara, burada böyle büyük bir ihtiyaç varken her şey yasal olsun.
Evet.
Her şey yasal olsun ve hiçbir evde kaçak göçmen böyle bir hizmet veriyor durumda olmasın. Bunu yapmak için ne yaptık? Bakın, çalışma iznine yönlendirilen yabancı sayısını verdim. Ve eğer sizin evinizde böyle bir yabancı çalışacaksa sizden bir taahhütname alıyoruz Banu Hanım. Diyoruz ki evde bakım hizmetlerinde çalışacaklar için hane sahibinden taahhütname alıyoruz ve ikamet izniyle ilgili başvurusunda bulunmalar amacıyla hemen şunu yapıyoruz. O taahhütnameyi inceledik. O yabancının bilgilerini aldık. Ona hemen 6 ay ikamet izni almasıyla ilgili süre veriyor. 6 ay ikamet izni veriyoruz. Ve hemen o taahhütname veren yabancıya diyoruz ki, yerli ev sahibine diyoruz ki E-Devlet üzerinden çalışma iznine lütfen müracaat et. Çalışma Bakanlığımız da bu noktada büyük bir...
Şimdi ben bir ev sahibiyim. İşte çocuklarıma baksın diye bir hanımefendiyle anlaştım.
Doğru. Tamam.
Ve duydum ki bu hanımefendi kaçak, çalışma izni falan yok. Evime girdi, bir süredir de çocuklarıma bakıyor ya da işte aile büyüklerimden birine bakıyor. Gideceğim, bu taahhüdü imzalayacağım. Sonra E-Devlet üzerinden bu şahıs için ben mi başvuruda bulunacağım?
Orada şöyle söyleyelim. Düzensiz göçmene bunu yapmıyoruz.
Düzensiz göçmeni değil.
Hayır, düzensiz göçmen öyle bir şey yapmıyoruz. Onun bir altını çizeyim.
Ülkeye yasal girmiş, yani vize ile ilgili bir sorun olmadan pasaportuyla beraber gelmiş ama o süre içerisinde sizinle anlaşmış, demiş ki ben bu işi yapabilirim.
Pasaportuyla gelmiş.
Siz onu 10-15 gün, bir ay birlikte onun oradaki hizmetini görmüş, güvenmiş, ona ısınmışsınız.
Ben Türkmenistan'dan geldim. Evet, evet, evet.
O zaman diyorsunuz ki bu bakın yakında vizesiz duruma düşecek. Lütfen biz bunu evimize çalıştırmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Sizden bir taahhütname alıyoruz.
Taahhütname alıyorsunuz.
Hemen ona 6 ay direkt ikamet izni veriyoruz. 6 ay hemen.
6 ay hemen, hemen.
6 ay.
Yani ben taahhüdümü verdiğim zaman devlet de 6 aylık oturma izni veriyor ilgili kişiye.
Aynen.
Çok iyi.
O oturma izninde ama bir şey istiyoruz. Size 6 ay verdik ama lütfen hiç bakanlığa gitmeden, Çalışma Bakanlığı, Uluslararası İşgücü Genel Müdürlüğü'nde uğramadan E-Devlet üzerinden mükemmel bir sistemler var. Hemen oradan müracaatınızı yapın. Onlar da size en kısa zamanda o 6 aylık süre içerisinde tekrar kanunsuz, yasal olmayan bir duruma düşmeden size çalışma izni verecekler.
Evet.
Çalışma izni aldığı andan itibaren zaten ikamet izni bir daha gerek kalmıyor. O en büyük oturum izni.
İkamet izni olarak kullanılıyor.
Biz şunu görüyoruz.
Her sorulduğunda da ilgili belgeyi gösteriyor.
Bizim başta İstanbul'umuz olmak üzere Türkiye'de böyle bir ihtiyaç var.
Var.
Bu ihtiyaç var. Bu ihtiyacı bizim yasal yönden gidermemiz lazım, kolaylık sağlamam lazım. Ama Suriyelilerde olduğu gibi hangi oturum iznine sahipse ben bunun yasal çalışma iznini, adresini, her şeyini bilmem lazım. Bu izni alan sizin ev sahibinin de sorumluluğu paylaşmanız lazım. Yani evet benim evimde.
Evet, yani.
Ben çalıştırıyorum bunu.
Bu şahıs benim çocuklarıma bakmaktadır.
Evet.
Benim anneme babama bakmaktadır.
Tabii çalışma izni aldığı zaman sigortası her türlü artık onun o süreci yasal zeminde devam edecek.
Peki. Evet, şimdi.